Ne dedi rüyamda bazen iyi bazen kötü görüyorum. Acaba ne haldedir? Onu biz bilemeyiz. Çünkü kimse bilemez. Allah-u Teala bildirmedikçe kim, kim ne bilecek ki onun durumunu? Biz sadece kitaplarda bildirilen bu kimse Müslüman mıydı? Namazını kılar mıydı? Orucunu tutar mıydı? Yani namazını kılmaya gayret ederdi, orucunu tutmaya gayret ederdi. Küfre sebep olan aynı şekilde böyle bir şeysini görmedik, şahit olmadık. E, elinde geldiği kadar haramlardan sakınırdı. İsyanla da şahit olmadık. Hüsnü zannederiz imanla gitmiştir. Peki ama rüyada, rüyada görülen, e şimdi diyelim ki dua etmiştir, görmüştür, sevinçli görür. Yani o dua gidince e, sevinir. E, dua gitmediği zaman, gördüğü zaman da mahzun, hüzünlü görür. Böyledir. Onun için de e, ölülerinize imdad ediniz. Nasıl? İşte onlara sadaka vererek, dua ederek onlar yardımına koşunuz buyuruyor. Çünkü e, bu dinleyicimizde olduğu gibi bize çok öyle intikal edenler oluyor. Kitaplara da yazılmış. Mesela ee, kitaplarda geçen oğluna rüyada görülüp, oğlum sen işte ee, her gece bana okuyup gönderiyordun ya da sadaka gönderiyordun yahut da işte Allah-u Teala'nın dinini anlatan kitapları dağıtıyordun. Onları yaptığın zamanlarda ben çok seviniyorum. Çok rahatlıyorum. Sevabını da bana gönderiyorsun diye rahatlıyorum. Çünkü dirilerin ölülere hediyesi budur buyuruyor. Onun için de yani onu mümkün mertebe, yani her gün yapabilirse aliyül ala olur. Hiç yapamazsa cuma geceleri, cuma günleri hatırlamalı. Bir Fatiha, üç İhlas. Eğer Kur'an-ı Kerim okumasını biliyorsa Yasin-i Şerif okuyup göndermeli. Ondan sonra sadaka verip sevabını göndermeli. Diğer zamanlarda da yedirmek, içirmek, giydirmek neyse bunların hepsi aynı şekilde sadakadır. E, yapabildiği şeylerin hepsi, yaptığı iyiliklerin sevaplarını Hanefi mezhebine caizdir. İbadetlerin sevabını da, yaptığı hayır hasenatın sevabını da e, ölmüşlerine gönderebilir, dirilere de gönderebilir, üzerinde hakkı olanlara da gönderebilir. Böyle bir imkan var. Böyle bir, e, bu imkanı kullanmalı. Biz bizden öncekilere gönderirsek, biz vefat edince bizim gerimizde kalanlar da bize gönderirler. Yani Allah rahmet eylesin, Enver abiler hep anlatırlardı, naklederler daha doğrusu. Ee, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh hep öyle söylenirlermişmiş. Ve onun da hocası Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri. Eden bulur, eden bulur, eden bulur. Bunu çok söylerlermiş. Enver abi de çok söylerdi. Eden bulur, eden bulur, eden bulur. Ne eden ne bulur? Arkasına da öyle buyururlardı. İyilik eden iyilik, kötülük eden de kötülük bulur. İyilik eden iyilik, kötülük eden de kötülük bulur. Hatta şeyde her zaman zaman naklediyoruz. Ee, Abbasi Halife'den Harun Reşit Hazretleri zamanında yaşayan Behlül Dana Hazretleri Meczup Evliya'dan bir gün böyle bir yerden geliyor. Hızlı hızlı, heyecanlı heyecanlı falan, telaşlı telaşlı. Harun Reşit Hazretleri dışarı çıkmışmış. O da işte atıyla böyle gidiyor, bakıyor Behlül Dana Hazretleri geliyor. Hızlı, telaşlı. Demiş hayırdır, nereden geliyorsun? Demiş ahiretten. Ahiretin neresinden? Cehennemden demiş. Hayırdır demiş, niye gittin cehenneme? Ateş almaya gittim demiş.
E demiş elinde ateş mateş yok demiş. Yani vermediler mi? Yok mu demiş, bitmiş mi ateş? Cehennemde. Bana dediler ki, zaten onu söylemek için. Bana dediler ki herkes dünyadan ateşini kendi getirir. Onu söylüyor zaten. <laughs> Söyleyeceği oydu zaten. <laughs> Esas söylüyor. Herkes dünyadan ateşini kendisi getirir. E cehennemde, cehennemde e dünyadaki yapılan isyan, inkar, günahlar, haramlar neyse onlar gerisin, gerisin geri buna azap olarak iade ediliyor. Peki cennet? Cennet dünyadaki yapmış olduğun iyiliklerin sana aynı şekilde o da mükafat olarak iadesidir. Onun için eden bulur, eden bulur, eden bulur. Ne eden ne bulur? İyilik eden iyilik, kötülük eden de kötülük bulur diye hep Enver abiler anlatırdı.